Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, gördüğünüz üzere hesabım yok. Çünkü çekilişte birisi aldı. Siz gelmediniz. Bir kişi geldi çekilişe, sonra bana ver dedi. Ondan sonra e, tabii ki de kanalıma abone olup bildirimleri açmış bir kişi. Kişiyi söylemiyorum bu arada arkadaşlar. E, onlara gerçekten teşekkür ediyorum ve ha, bütün videomu beğenmişler. İki kişi. İki kişi arasında iki tane hesap yaptım ben. Ondan sonra ikisine verdim arkadaşlar. Şaka yaptım arkadaşlar. Birisine verdim. Ondan sonra tekrardan yeni bir hesap oluşturdum. Kinen diye biri var karşınızda gördüğünüz gibi. Şimdi onu düzenleyeceğiz. Bakalım düzenleyebilecek miyiz? Bu arada videomu likelayın. Abone olun. Size seviyorum. Bu arada siz de abone olup bildirimleri açarsanız eğer size de bunlardan gelecek. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Berkcan hazır bu arada. Berkcan'ı yapmıştım zaten. Ee, Cemre var bir tane de yapmıştım. İsmini koydum. Ve arkadaşlar şimdi en kötüsünü seçeceğiz. Yani en iğrencini. İğrenç demeyeyim de yani beğenmediğimi seçeceğim. Ya bir şey diyeyim, şöyle bir tarz olur mu ya? Neyse biz bunu düzeltelim. üç gibi başlayalım. Hop, evet arkadaşlar. Ahmet'i de hazırladık. Ahmet bunun ismi. Bu arada en çirkinini yapacağım. Bak bu güzelmiş. Bunu sadece kılık kıyafetini değiştirelim. Hop. Evet arkadaşlar, bu karakterimizi de hazırladık. İsmi Pelin. Evet. Pet. Geriye kalan Phantom Pet Senpai Bun Fieren. Fieren. Evet, şimdi bunu düzenliyoruz. Baş... Evet arkadaşlar, hemen hazır bu karakterimizde. İsmi Berke. Evet, kalanlar Pa Phantom Pot Pat yani. Sen diye bir şey. Sen işte üç, iki, bir yapıyorum bunu da arkadaşlar ve geliyorum. Bu arada video like atın, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrardan çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Bu hesabı vereceğim. Nono Live'da izlemeyi unutmayın. Deli Panda yazarsanız çıkar arkadaşlar. Bu arada e, Yayın yarın olacak. Bu karakterimizi de düzenleyip gelelim. Evet arkadaşlar, hemen kızımız da hazır. Ceren ismi. Bu arada yanımda kardeşim var. Merhaba arkadaşlar. Onun da kanalını aşağıda bırakacağım arkadaşlar. Onun adı Azra arkadaşlar. Neyse. Şimdi diğer karakterimize geçelim. Pet mi? Bu mu? Pantop mu? Pantop mu pet mi? Ben hangisi gelirse. Bu geldi. Pantop geldi. Evet arkadaşlar. üç, iki, bir. Başla. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Tekrardan bir baştakini alayım mı? Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Şimdi sizinle beraber hemen bunu da iyileştiriyoruz. Evet arkadaşlar, düzledik bunu da. İsmi Merve. Bu arada arkadaşlar, like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız eğer tabii ki de çok sevinirim ve çekilişte bu karakterlerin aynısı sizin olur. Ve oyunumuza başladık. Oy. Şu tarafa geçeyim dur. Duni. Bu bizim yaptığımız karakterler. Konuşalım onlarla. Yükseltiyorum şimdi konuşmayı. Ben de konuşabileceğim arkadaşlar. Luni'ye gidiyoruz şimdi. Evet, Luni'de de elmas aldık. Şimdi iki yüz yetmiş elmasım var. iki yüz yetmiş elmasa düş. Aa. Uni. Lemo. Evet arkadaşlar. Şimdi Lefayu'nun yanına geldik. Şimdi bundan kasacağız. Kasamıydık. Ve bay bay arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bu da sizin için. Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada kanalıma like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.